Aleyküm. Allah analı babalı büyüsün.
Selamun aleyküm. Geçmiş olsun. Anneler gününüz kutlu olsun.
Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla'nın selamlarını getirdim.
Ee, hem güzel küçük anneler hem büyük anneler, ne güzel bu sizin.
Anneler Günü dolayısıyla belediyemizin size bir hediyesidir.
Belediyemizin ve AK Parti Belediyesi.
Annelere olan anlıyorlar değil mi? Tamam.
Alabilir miyim biraz?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyüsün.
O tarafa geçsen tercüman anlasın.
Zahide abla.
Sizin dediğinizi şey yapsın.
Kaç günlüktür burası?
Geç.
Allah بيعطينا عمر ربي بيخليك لنا. Bize teşekkür ya hani devletimize yani herhangi bir şey konuşmak söylesinler.
Evet.
Yo bebeğim, yo yo yo.
Evet.
Bunun hepsi yok mu?
لا.
Evet, çekiyorum.
Hacı merhaba işte. Hiç, hiç rahatsız ne?
Rahatsız ne?
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Estağfurullah, rahatsız olma. Nasılsın ablam, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çay,
Abla, Ceylanpınar Belediye Başkanımızın selamlarını getirdim. Anneler gününüzü kutluyor.
Sağ ol, kardeşler razı Hayır, inşallah.
Yani bu bir hayatım bura.
Bu AK Parti Kadın Kolları olarak biz de sana bu çiçeği hediye ediyoruz.
AK Parti Kadın Kolları
Anneler günü kutluyoruz tekrar.
Kurban, kardeş razı rahmet
O geçmiş olsun. Hadi de şifa peki. Çiğ de iyi.
Ez kurban valla mı?
Abla, sizin aracılığınızla Sayın Belediye Başkanıma da burada kendilerine teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Böyle bizleri unutmadınız bugünlerde. Buraya vesile oldunuz, geldiniz.
Ne demek,
Sizin aracılığınızla tekrar başkanıma teşekkür ediyorum. İkinci kişiden sizin aile beş kadın kolları başkanı olarak size teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Başkanıma, ablama, arkadaşlar hepinize teşekkür ederim.
İnsanlara gelmek, sizin gibi insanları görmek bizim, bizim en asli görevimizdir.
Sağ olasın, sağ olasın.
Siz bizim kusurumuza bakmayın.
Vallahi
Biz bazen şey yapabiliriz ya böyle ihmal edebiliriz.
yok, yok, yok. Allah razı olsun.
Sıkıntılar çok.
Sağ olasın.
Ondan sonra kadınlarla uğraşmak daha farklı bir şey.
E tabi.
İnşallah daha güzel şeyler olur.
İnşallah,
İnşallah, inşallah.
Ee,
inşallah her bir şey
Dileğimiz,
inşallah sağlığına en kısa zamanda
inşallah.
dil, dileğimiz Allah'tandır.
kavuşur. Elimizden de bir şey gelirse
Ab ablam,
Dileğimiz Allah'tandır.
başkanım, belediye başkanım, ilçe başkanım biz yanınızdayız.
ablamızın ta ablamızın talebini de aldık. Belediye başkanımıza bizzat bugün bildireceğiz kendisine.
E, Allah razı olsun.
İnşallah kendisine yardımcı
Allah,
Onun tek
olacağız.
Allah,
isteği ona sandalye vermek.
Sadece sandalye.
Allah razı,
Biz bir yere gezmeye
Sandalye.
O zaman ablam
gittiğimizde
Allah
bizzat sen
beni
razı olsun.
kendin talep et.
sür diyor, hiçbirimiz süremiyoruz.
Şu anda
İnşallah jmır
Allah razı olsun.
yüz kiloya yakındır.
araba derdime araba ki.
Doğrudur.
Tamam derdime araba.
Başkanım ben ileteceğiz.
Kaç yıldır yerde?
Vallahi yavaş. Abla, belediye başkanımız Menderes Atilla'nın selamını getirdim. Bu abla da bizim AK Parti ilçe başkanı, Kadın Kollar Başkanı'dır kendisi Zahide abla.
selamun aleyküm.
Anneleriniz gün, anneler gününüz de kutlu olsun. He. Ha, bu, bu da hediyemiz.
Merhaba. ايش انت؟
Buyur abla. Aha.
Nasılsın?
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arabayı kullanıyor musun, tekerlekli arabayı?
Ha.
İyi, iyi.
Şey bu.
العربية كويس تصير kullanma.
Derdim derdim.
Dışarıdan gidiyor.
بالدوري يقول بالدوري فيها تطلعين برا.
Vallahi vallahi vallahi.
يطلعوك لبرا.
İyi vallahi elhamdülillah çok şükür.
ممنون انت؟
Allah'a şükür elhamdülillah.
Ayakların nasıl ayakların?
Vallahi.
Ağrıyor ayakların.
Ha vallahi.
İlaç kullanıyor musun?
He, ilaç kullanıyor.
İlaç kullanıyorsun.
Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol başkanım, Allah razı olsun.
Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla'nın selamları var.
Aleykümselam, başım üstüne.
O da anneler gününüzü kutluyor. Burada anneler günü'nde sizleri ziyaret ettik.
Sağ olsun, var olsun, bizi unutmadığı için çok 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 size de belediye başkanımıza da
Kadın Kolları Başkanımız Zahide abla da burada.
Anneler günü kutlu olsun.
Sağ ol başkanım. Allah hepinizden razı olsun.
İyi ki varsın, iyi ki çocukların yanındasın.
Başım üstüne.
En büyük destekçi sensin onlara.
Ben teşekkür ettim.
Kendine de iyi bak, onlara da iyi bak.
Geldiğiniz için. Allah sizden razı olsun.
Geçmiş olsun da bu arada.
Başkanımıza da binlerce, binlerce kez razı olsun. Sizde de ondan da.
Tamam. Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Dem cari diye.
Değil mi diye.
He.
Ciao, etibaşi.
Yusuf'un sesini kısın.
Sağ olasın, hoş bulduk. Bu sabah biz Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla'nın
Ceyda hoş ya.
Evet.
selamlarını getirdik. Anneler Günü dolayısıyla annemizin de anneler günü kutlu olsun.
Benim başım üstüne, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hem kendisine bir engelli e, tekerlekli sandalye getirdik.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hem de anneler gününü kutlamış olduk bu arada.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah uzun ömürler versin, Allah şifa versin inşallah.
Allah sağlık, sıhhat versin inşallah.
Tavan askirane.
Sela ha sela.
Ez, ez, Dilşah, Dilşah.
Nakit Dilşah, Hafif Dilşah, Dilşah. Hidayet ha, havalı mü ya.
Mal hemi hevi sela hemi hevinin okula.
He.
Em zar yukarı em tab diliste.
He. Ya.
Ha Dilşah, ha.
Hem evi he.
Hami havi bak çıkardı ha.
Naskir, naskir he.
Çıkardı.
Evet. Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla'nın selamlarını getirdik. Şehidimizin annesinin anneler gününü kutlamak amaçlıyla buradayız.
Teşekkür ederiz.
Şehidimizi unutmadığımızı e, göstermek adına sizleri ziyaret etmek istedik. Allah kendisine mekanını cennet etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Sizin de anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Anneler günü kutlu olsun canım benim.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Sizinki de kutlu olsun.
İnşallah şehidimizi unutmayacağız, unutturmayacağız her zaman için
İnşallah.
İnşallah.
aklımızda olacak.
Allah razı olsun. Allah eksikliğinizi vermesin.
Ay, ay. Ne yapıyorsunuz? Sağ olun, Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Allah razı olsun. Elhamdülillah.
Ee, iki gündür ben onunla uğraşıyorum valla.
Niye?
Valla bilmiyorum, boğazı rahatsız olmuş, ateşi düşmüyor bir türlü.
İyi ki o zaman getirmedi. Zaten bir tanesi başımıza bela oldu. Ha bak oraya da gidecektik ha.